BİLAL İNCİ, 29 Eylül 1936'da Adana'nın Kozan ilçesinde doğmuş, Türk sinema oyuncusu ve yönetmendir. Genellikle 1970'lerde Yeşilçam filmlerinde kötü adam rollerini canlandırarak tanınmıştır. Bir süre İzmit Lisesi'nde okuduktan sonra çeşitli işlerde çalışmış ve sinema kariyerine abisi Kemal İnci sayesinde yönelmiştir. İlk filmi 1966 yapımı Karanlıkta Vuruşanlar'dır. Filmlerinde genellikle sert ve kötü karakterleri oynamış, bu nedenle halk tarafından yanlış anlaşılması üzerine bir süre sinemaya ara verip Almanya'ya gitmiştir. Önemli filmleri arasında Bir Türk'e Gönül Verdim, Alageyik, Büyük Yemin, Beyaz Mendil ve Babanın Oğlu yer alır. BİLAL İNCİ, 15 Ekim 2005'te İstanbul'da şeker hastalığı ve yüksek tansiyon nedeniyle geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetmiştir. Zincirlikuyu mezarlığına defnedilmiştir. Sanatçının kızı Elif İnci, torunları Ayça ve Ayçin İnci de oyuncudur. 1970'te 2. Adana Altın Koza Film Şenliği'nde Bir Türk'e Gönül Verdim filmindeki rolüyle en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü kazanmıştır. Ayrıca 1994'te Altın Koza'da Yaşam Boyu Onur Ödülü almıştır.